Hazırlanan Pandemik İnfluenza Ulusal Hazırlık Planı bu. 2019 yılında hazırlanmış. 12 Nisan 2019'da da bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlanmış. Bu genelge. Peki bundan haberiniz var mı? Belki var, bilmiyorum. Belki de haberiniz olmadı. Bu genelgeyi hazırlayanlara, milleti kaderine terk edenlere, herkes kendi başının çaresine baksın diyenlere, halkına yardım etmesi gerekirken halkından yardım dilenenlere iki çift sözümüz var. Bugün dükkanları kapanmasının, yüz binlerce insanımızın işsiz kalmasının, ödenemeyen kiraların ve faturaların, her gün işe gitmek zorunda kalırken hastalığa yakalanan insanların sorumlusu bizzati bu hükümetin kendisidir. Salgın Suudi Arabistan'da boy gösterirken ümre ziyaretlerine izin vererek <coughs> hastalığın hızla yayılmasının sorumlusu, pandemiyi durdurmanın tek yolu sokağa çıkma yasağı iken göz göre göre seyirci olan bu hükümettir. Meclisi devre dışı bırakarak çıkarılan sarayın çalıp sarayın oynadığı bu genelgenin konusu, yani Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanan bu genelgenin konusu pandemi. Yani küresel grip salgını. Ne diyor genelgede? İnfluenza virüslerin genetik yapısında meydana gelen değişikliklere bağlı yeni tipte bir influenza virüsü ortaya çıkabiliyor ve insandan insana kolayca geçiş yeteneği hazırlanıyor. Böyle bir rapor hazırlanıyor Sağlık Bakanlığı tarafından. Ve kimsenin haberi yok bundan. Cumhurbaşkanlığına veriliyor. Cumhurbaşkanlığı genelge yazıyor. Bu genelgeden meclisin haberi yok. Muhtemelen basının da haberi yok. Yeni tipte influenza virüsüyle daha önce hiç temas olmayan veya virüsün yol açacağı enfeksiyonun gelişmesine yatkın olan kişilerin önemli bir kısmının etkilenmesiyle pandemi ortaya çıkabiliyor. Ayrıca nüfusun büyük çoğunluğunu etkileyebilecek böyle bir pandemi ihtimaline karşı kamu kurum ve kuruluşlarınca alınması gereken tedbirler sıralanıyor bu genelgede. Ve Sağlık Bakanlığı'ndan influenza il hazırlık ve faaliyet planı hazırlanmasını istiyorlar. Yani bu plan hazırlansın diye talimat veriyorlar. Genelgede anlatılanlar size yabancı gelmemiş olmalı diye düşünüyorum. Yaklaşık bir sene önce yayınlanmış bu genelge. Uzun zamandır devam etmekte olan bu influenza pandemisi tehlikesine karşın Dünya Sağlık Örgütü üye ülkelerle birlikte Türkiye'yi de zamanda uyarıyor.
Tüm bu uyarılar üzerine konuyla ilgili 12 Nisan 2019 tarihli küresel grip salgını konulu bu Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlanıyor. Şimdi milletvekilliği kimliğimi bir kenara koyuyorum. Çocuklarına ve ailesine sorumlu olan, onlar için endişelenen bir baba, bir eş olarak hükümete sormak istiyorum. Madem salgının geleceğini biliyordunuz, madem bir planınız vardı, hastalığın Türkiye'de yayılmasını neden beklediniz? Neden toplumu bilinçlendirmediniz? Neden önceden ekonomiyle ilgili en ufak bir hazırlığınız olmadı? Ortada bir gerçek var ve bu gerçek karşısında halkını dürüst olamayan bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız. Dünya Sağlık Örgütü ile birlikte konunun uzmanları ve bilim insanları yaklaşmakta olan bir influenza salgını hakkında yıllardır ilgili kurumları uyarıyordu. Bu uyarıları ciddiye almadınız mı yoksa inanmak mı istemediniz? Cumhurbaşkanı genelgesiyle hazırlatılan pandemik influenza ulusal hazırlık planına baktığımızda, yani bu plana Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanan bu plana baktığımızda Türkiye'nin İtalya yolunda ilerlediğini planı temin eden herkes görebilir. Planı hazırlayanlar arasında birbirinden değerli bilim insanlarımızın katkıları yadsınamaz. Ancak Dünya Sağlık Örgütü beterin beterine hazır olun derken tüm dünyayı ekonomik bir yıkımın beklediği ifade edilirken bu raporun sadece hekimlerin bakış açısıyla hazırlanması da kabul edilemez. Planda pandeminin ekonomik, sosyal ve sektörel etkilerini kapsamlı bir biçimde yer almadığını görüyoruz. Yaşanılacak pandemi sonucu ortaya çıkan sorunların çok boyutlu etkilerinin hesaplanmadığı görülüyor. Bugün salgınla mücadelede göreceli, göreceli de olsa başarı örneği gösteren Almanya, sahip olduğu dünyanın önde gelen sağlık enstitülerinden Robert Koch Enstitüsü Başkanlığı'nda Alman İnşaat ve Yerleşim Planı Müsteşarlığı, Halk Koruma ve Doğal Felaketlere Yardım Müsteşarlığı, Güvenlik ve Bilgilendirme Bölümüne Bakan Müsteşarlık, Tarım ve Beslenme ile ilgili Müsteşarlık, Teknik Yardım Ulaştırma Birimi Başkanlığı, Özel Komando Birliği, Alman Ordusu uzmanları ile ilgili hazırlamış raporunu. Ve bu rapor 8 yıl önce Alman Meclisi'ne sunuldu. Orada enine boyuna tartışıldı, bir rehber hazırlandı. İşte Almanlar bugün o rehberi uyguluyorlar. Türkiye için ekonomiden güvenliğe, tarımdan diplomasiye kadar makro ölçekli bir plan dahilinde nitelikli bir kurul oluşturmanın elzem olduğu ortadayken bu işi sadece sağlık uzmanlarıyla yönetmek sürecin sonunda ülkemize sadece yıkım getirir. Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı plan parlamenter sistemde Meclis Genel Kurulu'na gelmiş olsaydı tek adam sisteminin yaptım oldu anlayışına mahkum olmayacaktı.
Bugün bütün ülkeyi ilgilendiren küresel bir tehdide karşı alınması gereken önlemlerin saray düzeninin insafına bırakılmasının bedelini ödüyoruz. Salgın uzadıkça bu bedel daha da ağırlaşacak. Dünya Sağlık Örgütü küresel ekonominin çöküşünden bahsediyorken siz hazırlanan planda iki satırlık bir paragraf ile Hazine ve Maliye Bakanlığı salgın sırasındaki görev tanımına yer veremezsiniz. Bu raporda, bu planda Hazine ve Maliye Bakanlığı salgın sırasında görev ve tanımı sadece iki satırda geçiştirilmiş. Koca bir rapor. 236-296 sayfalık bir rapor bu. Bakın, dünya ekonomisinin en iyi ihtimalle %5'ini yerle bir edebilecek güçte hızla yayılan, öldürücülüğü yüksek bir pandemi tehlikesine işaret edilirken elimdeki planın 49. sayfasında Hazine ve Maliye Bakanlığı için ne diyor? Bu planda 49. sayfada pandemi döneminde ortaya çıkan ihtiyaçlara yönelik mali düzenlemeler yapılması, gerekli ödeneklerin sağlanması yönelik planların hazırlanması diyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı da o ucu açık iki satırlık yazıyı yanlış anlamış doğal olarak. Yapılması gereken hazırlığı her zamanki gibi yine yandaş müteahhitlere kaynak yaratmış olarak anlamış ki açıkladıkları önlem paketiyle pandemiyle mücadelede 500 bin liranın altında ev kredileriyle salgını yenebileceklerini düşünmüşler. Salgın riskine gösterdiğiniz ciddiyeti tek bir A4 kağıdına sıkıştırmasaydınız bugün sokağa çıkma yasağı ilan edebilirdiniz. Çünkü biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı getirdiğinizde böyle olağanüstü bir durumda vatandaşınıza sosyal devletin gereği olarak bakmak zorundasınız. Yani insanlara evde kal çağrısı yapıyorsanız o evlere ekmek götüreceksiniz, yardım götüreceksiniz, faturasına, kirasına destek olacaksınız. Devlet iyi günde değil kötü günde belli olur. Hükümet Sağlık Bakanlığı'nın samimi çalışmalarının dışında çok kötü bir sınav veriyor. Böyle bir salgının etkileri biliniyorken ekonomik alanda bir kriz planının olmaması ya da hazırlanan bir planda ekonomi uzmanlarının aktif rol almaması çok büyük bir sorumsuzluktur. Eğer o plan hazırlanırken ekonomi ve iktisat uzmanlarının görüşleri yer alsaydı, bugün salgına karşın ayrılması gereken bir bütçemizin olması gerekiyordu. Eğer salgın riski ciddiye alınsaydı, Nisan'da pandemiye karşı hazırlık genelgesi yayınlayıp böyle durumlarda kullanması gereken ihtiyat akçesini Temmuz-Ağustos aylarında kendi açtığınız bütçe açığını kapatmak için hazineye aktarmazdınız.
Eğer pandemi tehlikesi ciddiye alınmış olsaydı 2020 yılı merkezi yönetim bütçesinde salgınla mücadele için bir ödeneğimizin de olması gerekiyordu. Sizin için aslında Türk milleti önemli olsaydı Cumhurbaşkanlığı genelgesinden sonra kim Merkez Bankası'ndaki ihtiyat akçesine dokunmaya cesaret edebilirdi? Eğer salgın ciddi anlamda değerlendirilseydi, ciddiye alınsaydı, yandaşların yarım kalan inşaat projelerinde destek çıkılmaz, varlık fonunun içi boşaltılmaz. Eğer salgın ciddiye alınmış olsaydı, Suriyelilere 40 milyar dolar harcadık, bir 40 milyar dolar daha onlara helal olsun diyemezdiniz. Eğer önlem alsaydınız ve hazırlıklı olsaydınız, bu salgını bir şişe kolonya ver bir dua ile yenebileceğimizi düşünmezdiniz. Ve sürecin geldiği noktada İBAN numarasıyla krizi yöneteceğiniz fikrine kapılmazdınız. Değerli basın mensupları, Dünya Sağlık Örgütü ülkelerin sağlık sistemlerini güçlendirmeye yatırım yapması, yeni teknolojilerin araştırılması için daha fazla kaynak yaratması, koordinasyon ve hızlı iletişim sistemlerinin geliştirmesi ve süreci sürekli izlenmesi gerektiği konusunda hükümeti daha önce uyarmış. Ama geldiğimiz süreçte insanlar maske bile bulamıyor. Bulsa da 3 kuruşluk maskeyi tanesi 5 liradan almak zorunda kalıyor. Bu mu sizin hazırlığınız? Mesela Ticaret Bakanlığı neden daha önce önlem almadı? Beklenen pandemi Çin'de ortaya çıktığında Almanya ve Rusya maske ve tıbbi gereçlerin ihracatını yasaklarken Ticaret Bakanlığı'nın hiçbir önlem almamasının sonucu istifa etmek zorunda olmalı. Olmuyor, yapamıyorlar. TÜİK verilerine göre Türkiye'nin maske ihracatı 236 kat artarak 98 bin dolardan 23 milyon dolara yükselmiş. Böyle bir dönemde bu rakam gurur duyulacak değil, utanılacak bir şeydir. Vatandaş kara borsacının, merdiven altı maskecilerin insafına bırakılmış. Hastanelerde insanlar evlerinde dikiş makinesi getirerek maske hazırlamaya çalışıyor. Üçüncü dünya ülkesi gibisiniz. Çok uzağa gitmeyelim. Burada meclisteki personelimize maske bulamıyoruz. Günde en az 100 kişiyle temas eden çay ocağı görevlilerin bile maskeleri sayıyla 2 saatlik kullanması gereken maskeler 2 günde kullanılıyor. Tüm bu yaşadığımız küçük şeyler bile sorun büyüklüğünü gösteriyor. O yüzden Ticaret Bakanı'na sormak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarılarını ciddiye almadınız. Peki Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı ulusal hazırlık planına hiç mi göz atmadınız? Hiç mi yaklaşan tehlikenin farkına varmadınız? Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlatılan planda o kadar ciddi ifadeler var ki bu planın 130. sayfasında diyor ki yaklaşık pandemi durumunda hastaneye başvuranların %15'inin yoğun bakıma yatacağı öngörülüyor. Orta şiddetli bir senaryoda 16 milyon vaka görülebileceği söyleniyor Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı raporda. 8 milyon klinik başvurunun olacağı, 160 bin kişinin normal serviste, 24 bin kişinin ise yoğun bakıma yatacağı öngörülüyor. 59.200 kişinin, yani yaklaşık 60 bin kişinin hayatını kaybedeceği öngörülüyor bu raporda. Şu anki duruma baktığımızda rakamlar durumun ciddiyetini, hükümetin ise krizi yönetmede hantal olduğunu gösteriyor. Rakamlarla anlatmak gerekirse 10 bin vaka sayısına hangi ülke kaç günde ulaştı biliyor musunuz? Türkiye sadece 19 günde. İran 22 günde. O şu anda çok kötü durumda dediğimiz İtalya bile bu rakama 40 günde ulaştı. İspanya 45 günde, Almanya 50 günde, Fransa 55 günde. Tehlikenin büyüklüğünün farkında mısınız? Türkiye'nin 19 günde ulaştığı sayıya Fransa 55 günde ulaşmış. Peki bu rakamları hiç mi ciddiye almıyorsunuz? Yerli solunum cihazlarının üretimine başlamak için bu belanın içine düşmek mi gerekiyordu? Bozuk saat günde iki kere zamanı doğru gösterir misali Kızılay Başkanı sağlık sektöründe dışa bağımlıyız. Türkiye içindeki malzemelerimiz biterse sıkıntıya gireriz demiş. Doğru söylemiş. Peki Sayın Kızılay Başkanı yaklaşan bir tehlikeden ve hazırlanan bu rapordan hiç mi haberiniz yoktu sizin de? Vergi kaçırmak için gösterdiğiniz hassasiyeti neden gerekli stokları oluşturmak için göstermediniz? Mesela ilgili planın 50. sayfasında eğitim ve öğretime ara verilmesi durumunda uzaktan eğitimin sürdürülmesi için gerekli kararların alınması ve hazırlık yapılması tavsiye ediliyor bu planın 50. sayfasında. Siz Sayın Milli Eğitim Bakanı, bu sene çocuklarımızın bir dönemleri ziyan oldu. EBA TV'de Menderes'in asılması görüntüleri için büyük emek veren kurmaylarınızla neden sistemi tehlike yaşanmadan önce kurmadınız? Derme çatma anlat gitsin mantığıyla yapılmış videolar uzaktan eğitim sınıfına mı giriyor? Eğitmeyen videodan eğitilmiş gençler mi bekliyorsunuz? Planın kapağında yer alan bir başka bakanlık Tarım ve Orman Bakanlığı. Küresel bir pandemide Rusya'dan ya da başka ülkelerden buğday ithal edemeyeceğini hiç mi akıl etmemiş? Tüm dünyada pandemi nedeniyle büyük bir kriz beklenirken, uluslararası ticaret durma noktasına gelmişken, Sayın Tarım ve Orman Bakanı'nın aklına tarımda dışa bağımlı bir ülkede salgının bir yıl sürme ihtimali, açlık ve kıtlık ihtimali hiç mi gelmedi? Bu uyarılar geçen sene yapıldı Sayın Bakan. Sizin bakanlığınız döneminde bu millet patatese ve soğana muhtaç oldu. Salgının bir yıl sürmesi halinde sizin yerinizde olmayı hiç kimse istemez.
Yine 50. sayfada, bu planın 50. sayfasında Tarım ve Orman Bakanlığı ile ilgili bölümde hayvanlarda hastalık kontrolü ve pandeminin önlenmesi ile ilgili gerekli tedbirlerin sürdürülmesi isteniyor. Ama bugün Kocaeli Tarım, kendi seçim bölgem Kocaeli Tarım İl Müdürlüğü'ndeki veterinerler, hekimler beni arıyorlar. Yeterli malzemeleri olmadığı için görevlerini yapamadıklarını söylüyorlar. Bakanlık İl Müdürlüklerine yazı yazmış. Diyor ki hayvan hastalıkları ile mücadelede kişisel koruyucu tedbirlerin alınarak hayvan sağlığı konularında saha faaliyetlerinin devam yönünde karar verilmiştir diyor. İyi de bu insanlar sahada gezerken giyecek tulumları yok. Bundan haberi var mı Sayın Tarım Bakanı? Maskesiz, tulumsuz, ortada dolaşırken virüs kapsa veya onlarda virüs varsa oradaki insanlara bulaştırsa bunun hesabını kim verecek? Koruyucu tedbiri veterinerler kendisi mi alacak bakanlık olarak yoksa siz mi temin edeceksiniz? Bu mu sizin kriz hazırlığınız? Bu plan zamanında dikkate alınsaydı belki bunlar başımıza gelmeyecekti. Buradan Sayın Turizm Bakanı'na da sormak istiyorum. Bu yıl Emi Turizm Fuarı yapıldı. Bu fuara Sayın Bakan sahibi olduğu şirket katılmadı. Acaba Sayın Bakan yaşanılabilecek bir pandeminin turizm sezonun ipini çekeceğini biliyor muydu? O yüzden mi fuara katılmadı? Merak ediyoruz. Mesela şu an Antalya'dan Çanakkale'ye bütün turizm bölgeleri için bir planı var mı Sayın Bakan? Ya da hazırlanan raporda bu detaylar neden yer almadı? Konu sadece sağlık boyutu olmadığını hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz. Tüm Türkiye, tüm sektörler, bütün vatandaşlarımız şu an perişan halde ve onlara maske takın, dezenfektan kullanın diyen, sağlık planlaması yapan bir hazırlık planından daha fazla ihtiyacımız vardı. Arapça bilen tercümana ihtiyaç duyulabileceği için personel desteğin sağlanması gibi bir detayı akıl edenler, nedense sokağa çıkma yasağının gerekliliği, seyahat kısıtlamasının gerekliliği, pandemi dönemi için özel bir bütçe hazırlanması ve hazırlık yapılması gerçeğini atlamışlar. Konuşmamın başında da söylediğim gibi yaklaşan bir pandemi tehdidin varlığı biliniyordu ve zamanında önlem almayan yönetimlerin varlığı bu salgını kontrol edilemez hale getirdi. Bugün geldiğimiz bu durumun sorumlusu da bir yıllık bir zamanımız varken gerekli önlemleri almayan ve yeterli hazırlığı yapmayan bu hükümettir. Belediyelerin bağışıyla alakalı, bağış toplamasıyla alakalı sabah arkadaşımız basın toplantısında gereken ifadeleri kullandı. Ben buna şu anda herhangi bir soru gelmezse değinmek istemiyorum. Ama bunun dışında soru tevdi etmek isteyen olursa memnuniyetle cevaplayacağım.
Efendim, infaz düzenlemesini inceleme fırsatınız oldu.
Nasıl yaklaşırsınız farklı olarak?
İnfaz düzenlemesiyle alakalı dün Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili'nin televizyondaki basın açıklamasını izlediğimden başka bir bilgim yok. Cuma günü komisyona gelecek. Ama o izlediklerimden edindiğim bilgi şu. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi cinsel suçlara ve uyuşturucu satıcılarına yönelik istedikleri af teklifinden veya ceza indirimi teklifinden bir adım geri atmış görünüyorlar. Ama biliyorsunuz bu tip kanun hazırlıklarında bazı maddelerin arasında bazı aflar gizlenebilir. Dolayısıyla onu ciddi olarak tahlil etmek lazım. Topluma bir taraftan biz kadına şiddet, tecavüz, çocuklara istismar, uyuşturucu satıcılarına indirilen ceza indirimini kapsam dışı bıraktık deseler de diğer maddeleri de iyi incelemek lazım. Bunların arasında gizlenmiş gizli infaz indirimleri olabilir. Onu bakınca tekrar söyleyeceğim. Evet arkadaşlar.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın az önce bir açıklaması oldu. Dün Süleyman Soylu'dan İçişleri Bakanı da benzer bir ifade kullanmıştı. Belediyelerin yapmış olduğu bağış kampanyasına ilişkin olarak. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, belediyelerimiz valilik izni olmaksızın kampanyalar açacak olurlarsa bu devlet içinde devlet olma mantığıdır. Bu gücü dağıtmış oluruz diyor. Sizin değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi belediyelerin bağış toplaması yasayla düzenleniyor. 5393 sayılı Belediye Kanunu 15. maddesinde belediyenin yetkileri ve imtiyazları başlığında İ bendinde borç almak, bağış kabul etmek olarak ve yine aynı kanun 59. maddesinde belediyenin gelirleri başlığında G maddesinde, G bendinde bağışlar olarak ifade edilmiş. Belediyelerin bağış toplayıp ihtiyaç sahibi insanlara yardım yapılmasının bir genelgeyle engellenmesi hukuka aykırıdır. Burada aslında sıkıntı şu. Hükümet insanların ölürken kendilerine nasıl bir çözüm buluruz noktasından çıkmış, toplanan bağışları ben toplayayım yarışına girmiş. Ya insanları bağış hayat kurtarmıyor ki arkadaşlar. İnsanlar ölüyor. Herkes sadece seyrediyor şu anda. İnsanları sokağa çıkarmayın. Yasaklayın. Sizin yapacağınız o. Hastanelerde normal odaları da yoğun bakım ünitesi haline getirmek mümkün. Solunum cihazıyla, ventilatör ilavesiyle bu teçhizatları temin etmek noktasında çalışmak yerine belediyelerin vatandaşın sorunlarına çözüm bulmak amacıyla başlattığı bağış kampanyasına müdahil olmak yetersiz olduklarının bir kere daha göstergesi oluyor. Hükümet hala meselenin ciddiyetini kavrayamamış. Hükümet paranın peşine düşmüş. İmanla başladıklarını iddia ettikleri iktidar serüvenleri İBAN'la sona ermeye doğru gidiyor. Ben öyle değerlendiriyorum.
Bir konuyla daha müsaade ederseniz ifade etmek istiyorum. Bugün sosyal medyada gördüm. İspanya ve İtalya'ya giden yardım paketlerinin üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsu vardı. Bu o kadar yanlış bir hadise ki sistemin çürümüşlüğünün ifadesi. Türkiye'den İspanya ve İtalya'ya giden bu yardım eğer Sayın Erdoğan tarafından bizatihi cebinden yapılıyorsa veya Cumhurbaşkanlığı makamında kendisine ayrılan ödenekten, örtülü ödenekten yapılıyorsa o forsu yazabilir. Hatta bizatihi Recep Tayyip Erdoğan diye yazabilir. Hiçbir sakıncası yok. Eğer ama devletin hazinesinden gönderilen bir yardımsa orada Cumhurbaşkanlığı forsu değil, Türkiye Cumhuriyeti ibaresi ve Türk bayrağı olması gerekiyor. Bunu da bizatihi hatırlatmak istedim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Siz de maske takın arkadaşlar. Takmayanları görüyorum. Meclis